Ben Musa Doğruer. Bugünkü dersimizi beraber işleyeceğiz. Konumuz mesleki eğitimde öğretim yöntem ve teknikleri ve öğretim yöntemlerini işleyeceğiz. Öğretim yöntemlerini dört ana başlıkta işliyoruz. Bunlardan birincisi anlatım yöntemi, ikincisi gösteri yöntemi, üçüncüsü deney yöntemi, dördüncüsü soru cevap yöntemi. Bunların açılımlarına bakacağız şimdi. Anlatım yöntemi, konunun, problemin, olayın veya oluşumun çıraklara sözlü olarak aktarılmasıdır. Bu da eğitimde eğitim vasıtasıyla kısa zamanda organize bilgi sunulmak istiyorsa kullanılacak en iyi yöntemdir. <clears throat> Bilgi düzeyindeki davranışları kazandırılmasında çok etkili bir yöntemdir. Bu yöntemin iyi kullanabilmesi, kullanılabilmesi ustanın kişiliğine, bilgisine, ses tonuna, konuşma gücüne, jest ve mimiklerine bağlıdır. Anlatım yönteminin faydaları: grup eğitiminde kolaylık sağlar, kısa zamanda çok kişiye yönelik öğretim faaliyetleri yapılabilir. Her türlü bilgi, gözlem, araştırma ve inceleme yol, inceleme yoluyla öğrencilere aktarılabilir. Bu yöntemle belli bir sıraya göre planlanmış bilgilerin aktarılması kolay olur. Sakıncaları ise bu yöntemin sadece işitme organına hitap ettiği için öğrencide sıkılma yapabilir. Görmeye dayalı bilgilerin bu yöntemle anlatılması zordur. Öğrencilerin aktif olmalarını engeller. <clears throat> İkinci yöntemim, yöntemimiz gösteri yöntemi. Konunun, problemin, olayın ve oluşumun çıraklara görsel eğitim, öğretim araçları ile aktarılmasıdır. Birden fazla duyu organına hitap ettiği için bu yöntem daha etkilidir. Bu bakımdan çıraklar ustanın gösteri olarak sunduğu beceriyi çok daha etkin olarak kavrayacaktır. <clears throat> Bu yöntemin faydaları ise çırağın birçok duyu organını devreye sokulduğu için daha sağlam ve kalıcı bilgiler oluşturulur. Öğren, öğretici öğretmek istediği beceriyi gösterebilir. Anlatım yöntemindeki anlaşılmayan konuların gösteri yönteminde daha çok ayrıntıya girilerek daha iyi öğrenmesi sağlanılır.
Gösteri yönteminin sakıncaları ise algıları tam gelişmemiş çıraklara etkili olmayabilir. Bir de her konunun görsel çekimi yapılamayabilir. Üçüncü yöntemimiz ise deney yöntemi. Çırakların bilgilerini gözlem ve deneyler yaparak kazandıklarını teorik bilgileri pratik olarak uyguladıkları bir yöntemdir. Beceri davranışlarını kazandırmak için en uygun yöntemdir. Deney yönteminin faydaları ise çırak için çırak işin içinde aktif olarak bulunduğu için öğrenme çok etkilidir. Bu yöntem fazla sayıda duyu organına hitap ettiği için öğrenme çok etkili olur. Çünkü ne kadar çok duyu organına hitap edersek öğrenmenin hızı o kadar iyi oluyor. Öğretimde bireysellik ön plana çıktığı için öğrenmede kuvvetli ve etkili olur. Çünkü birebir kendisi deneyerek yapacaktır, yanlışını da görecektir. Yaratıcı düşünceyi geliştirir. Yapılan yanlışlıklara anında müdahale edilerek doğru olarak öğrenilir yapılan iş. Mesleki eğitimde en etkili yöntem olarak kullanılır deney yöntemi. Sakıncaları ise aynı gösteri metodunda olduğu gibi algı ve dikkati tam olarak gelişmemiş çıraklarda etkili olmayabilir. Her konuyla ilgili gösteri yapılamayabilir. Dördüncü yöntemimiz ise soru ve cevap yöntemi. Bu yöntem öğretim sırasında sorulan soruların karşılıklı cevaplanmasıdır. Soru sormak öğretmenin ilk adımıdır. Öğrenmenin ilk adımıdır. Kafasında konu hakkında soru oluşturan çırak problemi biliyor ve karşılığını almak istiyor demektir. Bu da öğrenmesi için daha etkilidir. Soru ve cevap yönteminin faydaları ise çırak başkalarını dinlemesini ve saygı göstermesini mantıklı olarak öğrenir. Kişinin kendisini ifade etme gücünü geliştirir. Çırağın derse aktif olarak katılımını sağlar. Çünkü birebir soru sorulacaktır. Karşısından da cevap alınacaktır. Çırağın sosyalleştirerek arkadaşlarıyla ilişkisi daha iyi olacaktır. Farklı fikirlerin demokratik bir şekilde ifade edilmesini ve buna bağlı olarak farklı fikirlere saygı duyulmasını öğretecektir bu yöntem.
Bu yöntemin sakıncaları ise sık sık soru cevap istemek çırak açısından zamanla sıkıcı olabiliyor. Daha sonra çıraklar bilmiyorum cevabına başladığı zaman bildiği sorularda cevaplamaya çekiniyor ve daha zor duruma düşüyor. Soruları doğru cevaplayamayan çırak zamanla kendine güvenini kaybederek bildiği sorulara da cevap vermekten çekiniyor. Sorulara cevap veremeyen veya yanlış cevap veren çırak arkadaşlarına karşı mahcup oluyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.